2022 yılı enflasyon rakamları açıklandı. Türkiye 2022 yılını %64,27 enflasyonla geride bıraktı. 2021 yılının yüksek Aralık ayı enflasyonu nedeniyle 2022 Aralık ayında %1,18 artışa rağmen yıllık enflasyonda 20,12 puanlık düşüş yaşandı. Analistler birkaç ay daha baz etkisiyle düşüşün süreceğini belirtirken, enflasyonda katılığın ise devam ettiğini vurguladı. Kasım'da %84,39 olan enflasyon böylece 20,12 puan düştü. Piyasa beklentisi %2,6 seviyesinde aylık artış ile %67 yıllık artış olarak şekillenmişti. Enflasyonun Aralık ayında beklentilerin altında gelmesinde en büyük etken gıda fiyatlarındaki sürpriz düşük artış oldu. Yıllık enflasyon %64,27'ye gerileyerek orta vadeli programdaki %65, Merkez Bankası'nın enflasyon raporundaki %65,2 tahminlerin de altında yılı tamamladı. Buna rağmen Türkiye'de tüketici fiyatları 48 aydır aralıksız artışını sürdürüyor. İTO ve ENAG enflasyonu ile TÜİK arasındaki makas açılırken, bu üç enflasyon hesabında en sert gerileme TÜİK hesaplamalarında görüldü. Analistler enflasyonda düşüşün baz etkisi, yani matematiksel bir durum olduğuna dikkat çekerken, enflasyonda katılığın devam ettiğini vurguladı. TÜİK verilerine göre 2021 Aralık ayında enflasyon %13,58 artmıştı. 2022'de ise yüksek baz etkisiyle yıllık enflasyonda bir düşüş öngörülüyordu. Nitekim aylık %1,18'lik artışa rağmen yıllık enflasyon sert geriledi. Bu etki birkaç ay daha devam edecek. 2022 Ocak ayında da aylık enflasyon %11,1 artış kaydetmişti. Çekirdek enflasyonda manşet enflasyondan daha yüksek aylık artışlar olması da analistlerin bu katılık konusundaki fikirlerini destekliyor. TÜİK'in işlenmemiş gıda, enerji, alkollü içkiler ve tütün ile altın fiyatlarındaki değişimler hariç hesapladığı B çekirdek enflasyonu Aralık'ta %1,54 arttı. Yine TÜİK'in enerji, gıda ve alkolsüz içecekler, alkollü içkiler ile tütün ürünleri ve altın fiyatlarındaki değişimler hariç hesapladığı C çekirdek enflasyonu ise %1,94 yükseldi. B çekirdek enflasyonu yıllık Kasım'daki %76,18 seviyesinden Aralık'ta %57,68'e inerken, C çekirdek enflasyonu da Kasım'daki %68,91'den %51,93'e geriledi. 2022 Aralık ayı ayrıntılarına bakıldığında ise dikkati çeken ulaştırma, giyim ve ayakkabı grubundaki aylık düşüş ile gıda grubunda beklentilerin altında kalan artış oldu. Gıda ve alkolsüz içecekler grubunda Aralık ayında artış %1,86 oldu ve bu manşet enflasyonu 0,5 puan etkiledi.
TÜİK harcama gruplarında artık ürün fiyatlarındaki değişime yer vermiyor. Bu nedenle gıda ve alkolsüz içecekler grubunda hangi üründeki yavaşlamanın gıdadaki beklentilerin altına kalan artışa neden olduğu hesaplanamıyor. Ancak taze meyve ve sebze grubunda Aralık ayında %3,30'luk gerileme beklentilerin altında gelen gıda enflasyonunu açıklıyor. Ama İTO ve Türk İş'in gıda enflasyonu verileriyle TÜİK gıda enflasyonunda verileri yine oldukça farklı. Uzmanlar hava sıcaklıkların iyi gitmesinin taze meyve ve sebzede fiyat düşüşlerine neden olduğunu belirtirken soğan ve portakal gibi bazı ürünlerde ise yüksek fiyat artışlarının sürdüğünü ifade ediyor. Gıda grubunda taze meyve ve sebze dışında aylık olarak fiyat düşüşü yaşayan ürün grubu yok. İşlenmemiş gıdada %1,42, işlenmiş gıdada ise %2,23 aylık yükselişler yaşandı. Gıda grubunda 2022 yılındaki artış ise %77,87 olurken 2022 enflasyonunun 19,71 puanı bu gruptan kaynaklandı. Gıda grubunda 2022 yılında diğer işlenmiş gıda %89,16, işlenmiş gıda %82 ve taze meyve ve sebzelerde %78,54 ile en yüksek artış yaşayan ürün grupları oldu. Giyim ve ayakkabı pandemi sonrası talepteki düşüş nedeniyle fiyat artışlarının çok sert artmadığı harcama grubu. 2022 Aralık ayında da bu grupta %1,34'lük enflasyon düşüşü yaşanırken manşet enflasyona düşüş yönünde 0,07 puanlık katkı yaptı. 2022 yılında giyim ve ayakkabı grubunda enflasyon %25,87 artarken yıllık manşet enflasyona etkisi sadece 1,66 puan hesaplandı. Bu grupta Mart ayına kadar enflasyonu düşürücü yönde etkinin devam etmesi bekleniyor. Mart'la birlikte ise yeni sezon zamları etkili olacak. Alkollü içecekler ve tütün grubunda Aralık'ta bir değişim olmadı ancak yıllık enflasyon %65,11 oldu ve 2,8 puanlık yıllık manşet enflasyona katkı geldi. Şimdi yeni yılda ise otomatik ÖTV zammı ile Ocak'ta bu grupta fiyatlar artacak, enflasyona da olumsuz etki yapacak. Konut grubu kira dışında elektrik, doğalgaz ve su fiyatlarına yapılan zamlarla 2022 yılında oldukça yüksek artışlarla karşı karşıya kaldı. Aralıkta ise bu grupta %2,84'lük aylık artış yaşandı ve manşet enflasyona katkı 0,43 puan oldu. 2022 yılında ise konut grubunda %79,83'lük artışla yıllık enflasyona 11,27 puanlık katkı geldi. Bu grupta da önümüzdeki dönem zamlarla etki değişecek. Ev eşyası grubu aylık %4,56 artarken aylık manşet enflasyonu da 0,41 puan yükseltti. Bu grupta yıllık enflasyon ise %73,02 oldu, yıllık enflasyona katkı ise 6,47 puan hesaplandı. Ev eşyası grubu dövize en duyarlı gruplardan. Yıllık enflasyona yüksek katkı vermesinin nedenlerinden biri de bu duyarlılık. Dövizde her ne kadar yatay bir seyir olsa da Aralık'taki artış ise Ocak zamları öncesi talebin erkene çekilmesinden de kaynaklanıyor.
Sağlıkta Aralık ayında ilaç fiyatları için yapılan döviz kuru ayarlamaları etkili oldu. %5,91'lik artışla 0,18 puan enflasyona etki var, yıllık ise %66,6 sağlık enflasyonu olurken 2,16 puanlık bir katkı hesaplandı. Ulaştırmada Aralık ayında benzin ve motorindeki düşüşler %4,14'lük aylık enflasyonda gerileme yaratırken, manşet enflasyonun 0,69 puan düşmesini sağladı. Yıllık ise %54,45 artan ulaştırma grubu, 2022 enflasyonunu 9,14 puan artırdı. Yeni yıl ise benzin ve motorin ile İstanbul'da ulaşım zamlarıyla başladı. Ocak ayında bu gruptan enflasyona yükseltici etki bekleniyor. Haberleşme, eğlence ve kültür, eğitim grupları hem aylık hem de yıllık enflasyona en düşük katkıyı yapan gruplar oldu. Lokanta ve oteller gıda grubundaki ve dövizdeki değişimlerden etkilenerek yıllık enflasyona belirgin katkı verirken Aralık ayında ise daha makul artışlar yaşadı. Hazine ve Maliye Bakanı Nureddin Nebati, Aralık ayında aylık bazda %1,18 seviyesinde gerçekleşen tüketici enflasyonu ile yıllık TÜFE enflasyonun 20,12 puan düşerek %64,27'ye gerilediğini belirtti. Nebati, Twitter'dan yaptığı açıklamada Kasım'dan itibaren enflasyonun belirgin bir düşüş trendine girdiğini belirterek yılın orta vadeli program hedefimizin altında bir noktada kapatıldığını kaydetti. Nebati, aynı dönemde, yurt içi üretici fiyat endeksinin de aylık bazda %-0,24 oranında gerçekleştiğini ve yıllık yurt içi üfenin 38,30 puan azalarak %97,72'ye gerilediğini görüyoruz. Tüm dünyada zorlu koşullara sahne olan 2022 yılını, yatırım, istihdam, üretim ve ihracatı önceleyen Türkiye ekonomi modelimiz sayesinde başarıyla geride bıraktık. Fiyat artışlarına yönelik aldığımız önlemler ve ücretlerde yapılan iyileştirmelerle, vatandaşlarımızın alım güçlerini koruduk. TEM çerçevesinde enflasyona karşı uyguladığımız politikaların birikimli etkilerini önümüzdeki aylarda tüm vatandaşlarımız daha net hissedeceklerdir, ifadelerine yer verdi.